Kardiyoloji uzmanı Doktor Ahmet Karabacak, kalp hastalarının tüm dünyada en sık ölüm sebebi olmaya devam ettiğini belirterek, kalp hastalıkları deyince akla ilk olarak kalp krizi ve kalp krizinin en önemli belirtisi olan göğüs ağrısının geldiğini söyledi.
Kalp hastalıkları tüm dünyada en sık ölüm sebebi olmaya devam ediyor. Kalp hastalıkları deyince aklımıza ilk gelen şey kalp krizi. Kalp krizinin en önemli belirtisi göğüs ağrısıdır. Sıkıştırıcı tarzda 10 dakikadan uzun süren, efor ile ortaya çıkan, dinlenmekle geçen, sol omuza, kola, boyuna ve çeneye yansıyan bir göğüs ağrısı kalp damar tıkanıklığını düşündürür. Kalp krizi kalp damarlarının tıkanması sonucu ortaya çıkan klinik durumu ifade eder.
Doktor Karabacak, kalp krizine sebep olan bazı durumların yüksek tansiyon, şeker hastalığı, yüksek kolesterol, şişmanlık, hareketsiz yaşam, yetersiz ve kalitesiz gece uykusu olduğunu belirtti.
Bir takım testlerle kalp krizi teşhisi doğrulandıktan sonra hastaya anjiyografi yapılır ve anjiyografi sonrası tedavi şekillendirilir. Kalp krizine sebep olan durumlar vardır. Bunlar yüksek tansiyon, şeker hastalığı, yüksek kolesterol, şişmanlık, hareketsiz yaşam, yetersiz ve kalitesiz gece uykusu. Özellikle gece uykusuna değinmek istiyorum. Bu kardiyoloji alanında yeni bir konu. Günde 6 saatten daha az uyumak ve kalitesiz uyumak kalp hastalıklarına zemin hazırlıyor. Düzenli ve yeterli gece uykusuyla kalp hastalıklarından korunabiliriz. Kalp hastalıklarına zemin hazırlayan başka faktörler de var. Bunlar sigara içmek, hareketsiz yaşamak, fast food ağırlıklı beslenmek, fazla kilolu olmak sayılabilir. Kalp hastalıklarından korunmak için neler yapılabilir diye düşünecek olursak, düzenli fiziksel aktivite kalp hastalıklarını önlemede çok önemli bir role sahip.
Doktor Karabacak, gece uykusunun yetersizliği ve kalitesizliğinin kalp hastalıklarına zemin hazırladığını söyledi.
Düzenli fiziksel aktiviteden başka günde en az 6-7 saat gece uykusu, tuz kısıtlaması, Akdeniz tipi beslenme. Burada hemen Akdeniz tipi beslenmeye değinmek istiyorum. Kalp sağlığını korumaya yönelik atılacak adımlarda beslenme de çok önemli bir rol oynuyor. Akdeniz tipi beslenme sebze, meyve, balık, mantar ağırlıklı bir beslenme modelidir. İçinde neler bulunmaz? Şekerli, hamurlu, yüksek kalorili gıdalar bulunmaz. Tuz oranı azaltılmış, kalorisi düşük beslenme modelidir.
Kalp hastalıklarından korunmak için Akdeniz tipi beslenmeyi önemsiyoruz. Hastalarımıza da öneriyoruz. Şimdi kalp damar hastalıklarının görülme sıklığı yaşla birlikte artar. Ancak son 10 yıl içerisinde daha genç popülasyonda da kalp hastalığı görülme sıklığı arttı. İşte bunun sebepleri arasında kalp hastalıklarına zemin hazırlayan zararlı davranışların daha sık görülmesi, hareketsiz yaşam tarzının benimsenmesi, beslenmenin fast food ağırlıklı hale gelmesi önemli rol oynuyor. Daha genç yaş gruplarında kalp hastalıklarını daha fazla görmeye başlamamız bu genç hasta grubunu da daha fazla kalp sağlığı açısından taramayı gerektiriyor. Bu yüzden 20 yaşın üzerinde her bireyin yılda bir kez kalp sağlığı taramasından geçmesini öneriyoruz.